Lan şuradadır lan.
Nasıl can çekti?
Oy! Bir hızlı giriş yaptık. Herkese selam. Troll bot lane'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer Ziggs Heimerdinger yapacağız. Çok fenasal bir troll. Bakalım nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. Şöyle bir.
O zaman ben A P kasayım Zeki.
Bence tank kas.
Zaten
Tankımız yok. Lan öldü lan adam. Çakal seni.
İyi tuttum onu.
Hop bir anda. Bu değdi, o da değdi, o da değdi kanka, cana bak. Aha değdi lan Emre.
tutuşturum varsa ilk etapta gir ona.
Öyle yap.
Can doldurmasını
Emre flash yok ha onun.
Aa,
yapma yani.
Şey yapacaktım.
git.
E ile girip çıkıp sen girersin dedim de bir anda girdim abi orada ya.
Emre'cim canım, onun flash yok ha.
Orada W'sünü attı.
Abi W olsaydı orada belki sert
Mana yok ya.
Emre gel lan Emre. Emre öldü lan.
Aha. Tam aldın işte onu.
Aha. Bu da bu da bu da.
Aha. Oo. Aa, vur lan ona.
Emre ölme ölme.
Gitti gitti. Gitti. Bir tane şey attım. Ama ad- adama vuracaksın adama.
Lan bir sus lan.
Hangi orman kardeşim? Gelsin baba ya, bizim kimseden korkumuz yok ha.
Baya milyonlardan çok hasar yedik arkadaşlar ya. Siz bu hasarları yapmayın. Ama beş level olacağım. Biraz toparlama işlemi olacak. Siktir git. Ormana da racon keseriz, sen rahat kal. Ya hadi git kardeşim hadi ya. Tamam lan Emre, o kadar da racon değil lan.
Geldim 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 geldim.
Attım oraya bir tane bomba. Ah, kestik.
Uy. Aa flash attı.
Aha. Kanka.
Flash attı lan. Arkadaşlar işkence işkence karşı tarafa.
Şey Yon bırak orayı gel Yon.
Allah lan lan.
Ejder'e gel.
Gördüm.
Ejder'i mi alacaksın abi?
Vurdum ona. Gördüm gördüm.
Gel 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 gel.
Arkadaşlar karşı tarafa işkence işkence.
Bot ayık olun da bak ejderdeyiz ha.
Ha?
Tamam abi o işi yok.
Dört, dört ejder yapacağız.
Uy, LeBron James.
E skillim yok lan.
Abi buradayım.
E skillim yok lan.
Lan şuradadır lan.
Nasıl can çekti o?
Uy.
Biliyoruz oğlum.
Benim şeyi bekle. Lan bana vurma lan.
Böcek kim gelecek yardıma?
Hatta bölüm geldi kanka. Bekle bekle, arabayı alayım. Ya da sen al arabayı.
Yon sen de gel de seri. Öyle ölebilirim.
Tamam.
Kim abi?
Ananı sikeyim.
Ona stun attım. Tur attım ona. Onu alır mıyız?
Tamam. Ona bir E atabilirsem, Q atabilirsem.
Lan her şey attı adam ya.
Ah be.
Tamam canlarım.
Aa, vur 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 vur.
Elinize bak. Takım
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
Allah'ına kurban. Geliyorum geliyorum. O salağı da alak.
Emre attım.
O bana oynayabilir abi belki.
Ha. Aynen böyle kardeşim, aynen böyle. Aa, işte bu.
Easy peasy. Oğlum.
Uy, sen devam et.
Arabayı aldın lan.
Bot gel bot.
Üç gelmek yok artık.
Nereye gitti lan bu? Aa buraya gitmiş.
İçeride ya şeyde.
Ona dokun, ona dokun. Ona dokun, ona dokun lan, ona dokun lan. Sürpriz. <laughs>
<laughs>
Tamam. Gel gel Yon gel. Buna sürpriz yapalım.
Emre attı. E, Allah.
Ben bak çık oradan, geliyor sana, Q atmaya geliyor.
Tamam. Zhonya gördünüz işte. Bu yüzden Zhonya şart şu an. O yüzden hemen Zhonya'mızı bitip kafamız rahat edecek. Tuttum lan o.
Tamam. Görüş aldım da çıktım ama.
Patladım onu. Ivan burada ama bizim şey daha gelmedi. Emre nasıl yakalandın ona?
Base, base'teyim çünkü.
Onun şeyi
Aha
Canlara bak ya.
geldi ya.
ulti yok mu lan?
Ya oğlum oyun gidiyor ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Arkadaşlar normalde Liandry çıkabilirsiniz ama ben Zhonya'nın parçasını çıkacağım.
Gelmeme gerek var mı lan?
Koşuyorum Emre. Koşuyorum Emre. Yap şovunu Emre.
Gel lan gel.
Yap şovunu Emre.
Let's go.
Oğlum tam takım oyunu oynuyoruz ha. Gel gel alamet seri seri.
O da değdi. Güzel. Minyonumuza bakacağız. Malphite büyük ihtimal çalıda bekliyor beni. O yüzden ona yem atmaya kendimize hiç gerek yok.
Adamların geldiğini ayıktım biliyor musun? O yüzden şey yapmadım.
Mid'den zaten oyun bittiği için buraya hemen pushluyoruz arkadaşlar.
Ya işte
Rafik büyük ihtimal
burada vuraydın a- alamet hiç vurmadan hızlı olacak.
Ah be, W olsaydı.
çok rahat kule alıyoruz. O yüzden sıkıntı yok.
Ulan son anda bak hele öl, öl lan.
Abi minyon ölmez mi o? Şaka gibi ya.
Ölmedi şerefsiz.
Kanka ölmez. Ben saydım abi.
Ha?
Zaten.
<laughs> Oy,
Aman
Helal
çok iyi.
vermiyor.
lan sana.
LeBron James. Ha, başlamamış. Ha başlıyorlar. Şöyle bir tane atalım topumuzu. Ha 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 geldim Emre, geldim geldim.
Geldim geldim geldim.
Durdurulamıyor.
Ejder nerede lan?
Bu maç Morello da şart arkadaşlar.
Bunlar kimin ejderini alacak lan?
Liandry'den sonra Morello'nun ağır yara alacağız bir tane. Okey.
Ejder ejder. İşimizi şansa bırakamayız.
Okey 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 let's go let's go let's go. Tam yöne de gelmiş zaten. Oo T P de geldi.
Üçüncü ejder son bir tane kalıyor.
Tabii siz alırsınız ya, ben farmıma gidiyorum.
Çarpım yok ha, çarpım yok. Oğlum oha lan ben altı bir gidiyorum. Atakan'a kim gelir?
Geleceğim abi.
Ah be, bu sefer LeBron olmadı.
Abi bak işte dönün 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 bırakın. Atakan'a gelin siz.
Keseriz onu.
Yaptık. Biz yapıyoruz. Biz yapacağız.
Ezip geçiyor. Oğlum bu kuleye niye olmuyor lan? altı yüz altı yüz.
Gelsene lan. Gelsene oğlum, yakaladın gelsene.
Alır mı?
Oğlum biriniz gelin lan.
Ne oluyor ya?
Abi kaçak buradan.
Ben kaçtım.
Ben de kaçtım valla. Her gün bombalı adamlar.
Oğlum ben kesiyorum lan, hadi gelin lan.
Çok iyisiniz. Lan Emre tutturdun da. Canım çok az. Base atıp geliyorum hemen. iki buçuk K para var arkadaşlar. Hemen base atıp gelmem lazım.
Uy, bak hele buraya ultime on saniye var.
Geliyorum geliyorum geliyorum, bekliyorum bekliyorum.
Lan canım az lan.
on saniye var ultime.
Ben siz girme bak. Geldim.
Oğlum ya bir ulti atayım o kadar skill attık ya. Bir ulti atayım ya neyse. Gördün mü ya kanka?
Let's go.
Amına.
Nice.
dört saniye var lan, dört saniye var. Yetmez.
Abi ignite attım.
Hadi.
Aha.
Beni kesecek adam.
Hadi Gökhan abi. Ah be.
Adam adam
Yok yok vermedim.
Beşte beş bence.
Yani dümenden saydılar.
beş bizce beşte beş.
zorlasa
Emeğimiz yeter.
Emre ne yapıyorsun lan? Split pushçu Emre.
Onlar dikkat etsin oğlum.
kardeşim bot.
Geldim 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 geldim. Geldim geldim geldim. Patlat patlat patlat.
beş kişilermiş.
Bitti oyun.
<laughs> Şaka mı yapıyorsunuz oğlum, ciddi misin?
Oğlum adamların adamların ikisi buradaydı lan, nasıl oldu o iş?
He lan ben de anlamadım.
<laughs> Ya sizin yapacağınız şey.
Adam ışınlandı ya.
Neyse kestim bari birini ama.
Bitirek bitirek ya olmadı. Yeter abi, uzatmaya gerek yok.
Bak sen paşama ya.
Uzun.
Nereye gidiyorsun? Ha?
Kule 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 kule. Arkadaşlar gördüğünüz üzere troll alın. Bitti bu iş, bitti.
Bu takım öyle.
Hemen karışıp karıştım.
Öldürme lan beni, öldürme.
Aha Vlad kazı.
Lan Ziggs nereye kaçıyor? Niye öldürün beni?
<laughs> Ergün'e bak.
Emre gelsene. <laughs>
Emo geldi. Emo patlat, gir gir gir.
Hadi lan. Aa. <laughs>
Ne kadar komik.
Bak bir daha atacağım, yakalayacağım onu.
Tuttun onu, tuttun onu.
Bak şimdi bak bak.
Uy. Bana sor.
Uy.
Oğlum adam var ya harbi diyorum.
Lan penta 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 penta.
Bana
Bıraktım.
Bende bende bende.
Penta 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 penta.
Bıraktım.
Hadi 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 koş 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 koş.
Bende pet.
Ergün sen öleceksin, hiç zorlama Ergün. Seni kesecek o adam.
Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.